Benim adım Vanya. İkiz kardeşimin adı Alya. Onunla hayatımızda birçok sorun oldu ama en dayanılmaz olan bendim. Bildiğiniz gibi ikizler hep böyledir. Biri sessiz, sakin, zeki ve diğeri benim gibi her zaman problemleri üstüne çeken. Ben her zaman dik başlıydım ve bunun bedelini kız kardeşim ödedi. Benim için özgürlüğünü feda etti. Eylemlerimi kınayabilirsiniz. Geri kalan günlerim için pişman olacağım bir sürü hata yaptığımı biliyorum.'' Aile ve benim ailem yok. Daha doğrusu vardılar ama annemiz bizi hastanede bıraktı. Bu yüzden annemiz ya da babamız hakkında hiçbir şey bilmiyoruz. İsimlerini bile bilmiyoruz. Yetimhanede anlattıklarına göre hastaneye karnı burnunda bir kadın geldi, bizi doğurdu. Doktorlar her şeyi yaptıktan sonra ikizlerin ne isim vermek istediğini sordular. Ağlayarak bize bakmış ve umursamadığını söylemiş. Emzirmeyi bile denememiş. Bize doktorlar bakmış ve aynı günün gecesi odadan çıkarak bir daha geri dönmemiş. Aslında ebeveynleri tarafından terk edilmiş epeyce çocuk var. Ne yazık ki terk edilmiş hayatların kimseye faydası yok. Çok azı koruyucu aileye girecek kadar şanslı oluyor. Ali ve ben bakım evine sonra da yatılı okula gittik. Yatılı okuldaki hayat güzel değildi. Orada olan çocuklar benim gibi özellikle şefkatli ve misafirperver değiller. Oradaki bakıcılarımız onlara anne diyorduk. Kız kardeşimin teniklerinden dolayı Caha çok seviyorlardı ve bana dayanamıyorlardı. Ama becerilerim hayatımızı bir kereden fazla kurtardı. Bir keresinde yetimhaneden bir çocuk olan Fedya, Ali ve ben yüzerken bize doğru geldi. Biz zaten gençtik. Neye ihtiyacı olduğunu çok iyi anladım. Ali o kadar korkmuştu ki kendini bir bezle örttü ve bir köşeye kapandı. Bu ucube bize iğrenç bir şekilde baktı ve ona itaat etmezsek beynimizi patlatacağını söyledi. Ali'nin önünde durdum ve ondan kesinlikle utanmadım. Göğsüm hakkında kötü espriler yapmaya başladı. Sonra yaklaştı ve daha önce ikizlerle beraber olmadım dedi. Öpmek için uzandı. O anda Alya bağırmaya başladı. Yardım çağırdı ve ona saldırdım. Bacaklarının arasına sert bir tekme attım ve sonra dizimle burnunu kırdım. Pislik çocuk bir kız gibi çığlık attı. O anda anneler bize doğru koştu. Onu gördüler ve beni 3 gün ceza odasında tuttular. Ceza odası yatağı olmayan, çok küçük bir penceresi olan, suçluların tek başına oturduğu bir odaydı. Bu oda neredeyse hiç boş değildi. Benim gibi birçok yaramaz ve kötü çocuk vardı. Her zaman şaşırmışımdır. Ali nasıl böyle yetişti? Bir sineği bile incitmez, her zaman benimle son ekmeğini paylaşır. Kendisinin tok olduğunu söyleyerek bana kompostosunu verir. O benimle ilgileniyordu ve ben de onu koruyordum. Bize kimse dokunamadı. Bizi bölmeye çalıştılar. Dediler ki, Ali'nin bir geleceği var. Onu bir aile evlatlık alabilir. Ama o bensiz gitmek istemedi ve ben de ondan ayrılmak istemedim çünkü sahip olduğum tek şey oydu. Yetişkin olduğumuzda yatılı okula bırakmak zorunda kaldık. Bizi özgür bırakmadılar. Biz de onunla özgür bir yolculuğa çıktık. Kız kardeşim için evin dışına çıkmak çok büyük bir stres oldu. Uzun yıllardır o olaya alışmıştı. Bense hep oradan ayrılmayı hayal etmiştim. Yaptığımız ilk şey iş aramak oldu. Kurnaz ve küste olduğum için beni hemen bulaşık makinesi olarak kafeye götürdüler. Bunu yüzlerce kez yapmıştım zaten. Yatılı okulda sık sık bu şekilde cezalandırılırdım. Maaş azdı. Ama para bir oda kiralamak için yeterliydi. Alya daha sonra aynı kafede garson olarak işe girdi. Bir şekilde kibarca iletişim kurabiliyordu. Ve ayrıca okumayı da biliyordu. Böylece yaşamaya başladık ve dürüst olmak gerekirse hayatımızın en güzel dönemiydi. Kimseye güvenmeme, dürüst para kazanma ve kendimize ait olma yeteneği tüm yetimhane çocuklarının hayalidir. Sarhoş bir müşteri Ali'yi taciz ettiğinde patron gelene kadar alışkanlığım yüzünden adamı dışarıda dövdüm. Bizi bu yüzden kovmadılar. Bulaşıkları mükemmel ve çabuk şekilde yıkadım. Ali'nin ise çok büyük bir sabrı vardı. Zamanla her şey oturmaya başladı. Sonunda para biriktirdik ve bir çocukluk hayalimizi gerçekleştirdik. Parka gittik. İki yetişkin kızın ilk kez atlı karıncaya bindiğini, ilk kez pamuk şeker, dondurma ve McDonald's yediğini görmeliydin. Evet, gastronomik şok geçirmiştim. Doğum günümüzde bu bizim için küçük bir kutlamaydı ve akşam küçük yarısı boş odamızda cips ve soda ile tıka basa dolmuş olarak oturup hayallerimiz hakkında konuştuk. Kız kardeşim aşık olmayı, evlenmeyi, çocuk sahibi olmayı, daha temiz bir iş bulmayı hayal etti. Ve bense buradan çok uzakta yurt dışında kimsenin beni tanımadığı bir yerde olmayı ve yeni bir hayata başlamayı hayal ettim. Kısa süre içinde hayaller gerçek oldu. Ama ters şekilde oldu. Ben aşık oldum. O gün gece geç saatlere kadar çalıştım. Arya erken ayrıldı. Hastaydı. Onun için ve kendim için çalışmaya gönüllü oldum. Valiyanın sonuna kadar yorgunluktan ölecekmişim gibi geldi bana. Son bir günün altından barmenle tanıştığım bara bira içmek için gittim. Açıkçası konuşurken çok eğlendik. Adı Vanya'ydı. Ona Vantuz dedim. Bana güldü ve kendi gülme yeteneğini sevdim. Beni bununla yakaladı. O zamandan beri birbirimizi daha sık görmeye, iletişim kurmaya başladık. Vardiyamdan sonra bara gittim ve bana bir kokteyl ısmarladı. Kısa süre sonra onu kız kardeşime tanıştırdım. Ama kardeşim ondan hoşlanmadı. Bir kez kavga bile ettik. Onu ahmak dedi ve ben de sinirlenip ona eğer o senin şaşı gözlerine bir prens olarak görünmüyorsa bunun ahmak olduğu anlamına gelmez dedim. Sinirle evden çıktım ve ona gittim. Barda bana içki vermesini istedim ve sarhoş oldum. Vantuz beni eve götürmek istedi. Ama Ali'yi görmek istemedim. Ona hala kızgındım. Sonunda ona gittik. Geceyi onunla geçirdim ve sabah işe gittik. Vantuz iyi bir adamdı. Ve ondan gerçekten hoşlandım. Sonra hamile olduğumu öğrendim. Çok korktum kafam karıştı. Ne yapacağımı bilmiyordum ve iş yerine gittim. Dışarı çıktık müjdeyi verdim ama o özür diledi ve hazır olmadığını söyledi. Tabi ya ne düşünüyordum ki? Kız kardeşimin onun hoşlanmamasına şaşmamalı. Kızdım ve kürtaj için para istedim. Bundan sonra birbirimizi hiç görmedik. Ertesi gün Alya ve ben hastaneye gittik. Çocuğu kaldırmayı kabul ettik. Kız kardeşim beni vazgeçirmek istedi. Korktuğumu görüyordu. Ama nasıl doğum yapabilirdim ki? Dizlerim titreyerek doktorun odasına girdim. Kanepeye uzandım ve o anda Alya içeri koştu. Bunu yapmamam için bir çığlık attı gözü fal taşı gibi açılan doktor bize baktı ve bir tepki bekledi. Kanepeden ağlayarak kalktım ve eve gittik. Hatalarınız için bir çocuk ölmemeli dedi ve sonra beni teselli etti. Dedi ki başka bir iş bulacak ve bebeği büyütmek için bana her türlü desteği verecekti ve sözünü de tuttu. Alla bana ve ismini Tonya koyduğu kızıma baktı. Kız kardeşim haftada neredeyse 7 gün çalıştı. Kira, yemek, vergiler, hamileliğime, doğumumu ödedi ve ardından çocuğa destek verdi ona ne kadar minnettar olduğumu tahmin edemezsin. Bir aile kurma hayalini rafa kaldırdı ama kızımı deli gibi sevdi ve her zaman ona bir şeyler almak için para buldu. Kızım büyüdüğünde ona bir anaokulu buldum ve işe başladım. Satış temsilcisi olarak bir iş buldum ve iyi para getirdi. Kız kardeşim çok daha iyi hissetti. Tam teşekkürlü tek odalı bir daire bile kiraladık ve bu harikaydı. Ancak mutluluğumuz uzun sürmedi. Bir süre sonra hayatımız alt üst oldu. Mağazada dolaşırken şirketimizin mallarını satmaya çalışırken tesadüfen Vantuz ile karşılaştım. Yüzümü hayal edin. Bunca yıl sonra tekrar karşılaştık. Değişmişti. Kilo almıştı. Vanya o kadar mutluydu ki bana bir sevgili gibi sarıldı. Soru yağmuruna tuttu ve sonra beni kahve içmeye davet etti. Ona karşı hala kızgınlığım ve hatta hatta öfkem vardı. Ama öte yandan düşündüm ki Belki de bu kaderdi. Akşam buluştuk, konuştuk, her şey güzeldi. Beni eve bıraktı ve arayacağına söz verdi. Alya öfkeyle yanıma geldi. Hayatım bana hiçbir şey öğretmediğini haykırdı ve ben de ona çocuğumun babası o olduğu için beni anlamayacağını söyledim. Ve evet kız kardeşimi bir kez daha dinlemedim onunla tekrar ve tekrar buluştum. Sonra geceyi birlikte geçirdik. Yataktayken telefonun ekran koruyucusunda yanlışlıkla kızımın bir fotoğrafını gördü. Sorular sormaya başladı ve onun kızı olduğunu itiraf ettim. Şoktaydı. O zamanki kadar korkmuş görünüyordu. Ondan hiçbir şey istemeyeceğimi söyledim ama onu görmek istediğini söyledi. Onları tanıştırdım. Dikkatliydi, nasıl davranacağını da bilmiyordu. Zamanla üçümüz daha fazla zaman geçirmeye başladık. Bana yerleşti ve sanki bir ailemiz olacakmış gibi geldi. Vantus to Tonya sürekli hediyeler getirdi. Ona alıştı. 3 ay sonra bana evlenme teklif etti ve ben de kabul ettim. Alya buna karşı çıksa da söylemedi. Böylece aile olarak yaşamaya başladık. Ve Alya her hafta sonu Tonya'yı görmeye geldi. Onu özledim ama ailemi kurma zamanım gelmişti. Yaklaşık 6 ay sonra gece telefonum çaldı. Zıplayarak telefona baktım. Alya Kalbim çıkacaktı. Bir şey olduğunu düşünürdüm. Beni hiç aramazdı. Ali iş çıkışı bir şeyler almak için dükkana gitmiş. Orada yetimhanedeki o psikopatla karşılaşmış. Fedya. Bu ucube onu eve kadar takip edip hakkımdaki her şeyi sormuş. Ali hızla eve yürüyerek polisi aramakla tehdit etmiş. Fedya da ondan uzaklaşarak tekrar geri döneceğine söz vermiş. Artık Ali'nin yalnız olduğunu anlamıştı bir kere. Vanya kızımın evde kalmasını söyledim. Kız kardeşime tek başıma gittim. Bu ucuba apartman kapısını kırmaya çalışıyordu ve bunun için bir levye bile getirmişti. Sarhoştu. Onu böyle iğrenç bir şekilde hatırlıyorum. Beni görünce Ali olduğumu zannetti ve beni öpmek için üzerime atladı. Levyeyi elinden aldım ve kafasına vurdum. Dengesini kaybetti ve merdivenlerden aşağı yuvarlandı. Fedi hastaneye giderken öldü. Polis ne olduğunu ve nasıl olduğunu sorgulamaya başladı. Ablam ve ben şoktaydık. İki elim birden titriyordu. Alya ağlıyordu. Bir süre konuşamadık. Bu yüzden ilk başta komşulara sorduk. İkizlerden birinin ona vurduğunu söylediler. Ancak tam olarak kim olduğunu bilmiyorlardı. Gözlerimi kaldırdım, polise baktım ve ben yaptım diye birden bağırdı Alya. Dehşetten şaşkına döndüm. Onu durdurmaya doğruyu söylemeye çalıştım ama polis arabasına bindi ve yüz kere daha her şeyi kendisinin yaptığını söyledi. Onu karakola kadar takip ettim ve aptal olduğunu haykırmaya başladım. Tonya'nın bizim gibi annesiz büyümemesi gerektiğini söyledi. Çocuğumun adını duyunca dondum. Hiçbir durumda Fede'yi öldürmek istemedim. Sadece kız kardeşimi korumak istedim. Hepsi bu. Alya bana sarıldı ve her şeyin yoluna gireceğini söyledi. Benim için hapse girdi. Mahkeme onu suçlu buldu ancak meşru müdafaa gerçeğini de hesaba katarak Vanya'nın bulduğu avukat sayesinde en küçük cezayı almasını sağladık. Ama yine de orada benim yerime. Onu böyle bırakmayacağım. Her ay başka çıkışlar ve boşluklar arıyorum. Ali orada olmamalı. Olmamalı.